Fabrika bulmanın en kolay yoluna hepiniz hoş geldiniz. Bu fabrikamız Bursa ili Nilüfer ilçesi Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nin tam içinde yer almaktadır. Toplam kapalısı net 3050 metrekaredir. Detaya inecek olur isem, giriş kat üretim alanımız tam kapalı sundurması ile beraber toplam 2050 metrekaredir. Yüksekliğimiz bazı kısmi yerlerde 4,5 metre, bazı yerlerde ise 7,5 metredir. Üst kat depo alanımız olan kısım ise toplam net 450 metrekaredir. Metrekare başına burada 1 ton yük taşıyabiliyor ve 500 kilogramla 1 ton arasında yükü taşıyan asansörümüz mevcuttur. Ayrıca fabrikamızda 400 kW net elektrik gücümüz bulunmaktadır. 560 metrekarede idari ve sosyal alan bulunmaktadır. Eğer siz de Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nin içinde veya civarında bir fabrika arıyorsanız tek yapmanız gereken beni aramak ve benimle iletişime geçmek. Ve şunu asla unutmayın. Aradığınız fabrika her zaman bende. Kendinize çok iyi bakın.